Merhaba değerli yatırımcılar, ben Samet Güneş. Osmanlı Yatırım'da hisse türevi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere VİOP'ta kar zarar hesaplamalarından bahsedeceğim. Vadeli işlem piyasalarında öncelikle pay vadeli, endeks vadeli, döviz vadeli ve emtia vadeli ürün grupları işlem görmektedir. Bu ürün gruplarından birer tane örnek vererek kar zarar hesaplamasını sizlere anlatacağım. Pay vadeli sözleşmelerden örnek vererek başlayalım. Pay vadelilerde bir kontrat sözleşmenin büyüklüğü yüz adet hisse senedidir. Satış fiyatı eksi alım fiyatı çarpı yüz çarpı kontrat sayısı formülüyle kar zarar hesaplamaktayız. yüz yirmi T L'den bir kontrat Türk Hava Yolları hissesi alım yönlü işlem yaptığımızı varsayalım. Eğer hissenin fiyatı yüz yirmi bir T L'ye çıkarsa yüz yirmi bir eksi çarpı yüz çarpı bir formülünden yüz T L kar elde etmiş oluruz. Endeks vadelide ise bir kontratın sözleşme büyüklüğü on adettir. Satış fiyatı eksi alım fiyatı çarpı on çarpı kontrat sayısı formülüyle kar zarar hesaplamaktayız. beş bin puandan bir kontrat endeks kontratını satım yönlü işlem açtığımızı varsayalım. Eğer endeks dört bin dokuz yüz elli puana düşerse beş bin eksi dört bin dokuz yüz elli çarpı on çarpı bir formülünden beş yüz T L kar elde etmiş oluruz. Döviz vadeli kontratlara gelecek olursak burada da dolar pozisyonlarımız için örnek vermek istiyorum. Bir kontrat doların sözleşme büyüklüğü bindir. Yani bir pozisyonla bin dolarlık işlem açmış oluyoruz. on sekiz doksan fiyatından bir kontrat U S D T R Y kontratına alım yönlü işlem açtığımızı varsayalım. Eğer doların fiyatı on sekiz altmışa düşerse on sekiz doksan eksi on sekiz altmış çarpı bin formülünden üç yüz T L zarar ederiz. Fiyat eğer on dokuza yükselseydi on dokuz eksi on sekiz doksan çarpı bin çarpı bir formülünden yüz T L kar elde etmiş oluruz. Son olarak sizlere emtia ürün grubundan bir örnek vermek istiyorum. Ons altın üzerinden kar zarar hesaplaması yapalım. Satış fiyatı eksi alım fiyatı çarpı kontrat sayısı formülüyle kar zarar hesaplamaktayız. Bir kontrat ons altın X A U U S D ürün grubuna bin sekiz yüz seksen dolar fiyatından satım yönlü işlem açtığımızı varsayalım. Eğer fiyat bin sekiz yüz doksan dolara gelirse on dolar para kaybetmiş oluruz. Ancak bu pozisyonu alım yönlü açmış olsaydık on dolar para kazanırdık. Peki Osmanlı Yatırım'da VİOP kar zararı nasıl görüntüleyebiliriz? VİOP kar zarar gösteriminin birçok formülü vardır. Ancak genel olarak uzlaşma fiyatına göre kar zarar gösterimi olup anlık kar zarar gösterimini sağlayan çok az uygulama vardır. Olan uygulamaları da genellikle belli bir ücret karşılığı satın almanız gerekmektedir.
Biz Osmanlı Yatırım olarak anlık kar zarar gösterimini Aktif Trader Web uygulamamızda sizlere ücretsiz olarak sağlamaktayız. Ekranlara yansıyan görselde olduğu gibi VİOP kar zararınızı ister maliyetinize göre toplam kar zarar olarak, ister bir önceki kapanış ve son fiyata göre anlık kar zarar olarak, isterseniz de bir önceki kapanış ve son uzlaşma fiyatına göre günlük kar zarar uzlaşı olarak görüntüleyebilirsiniz. Bu videoda sizlere VİOP'ta farklı ürün gruplarında kar zararları anlattık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.